Starttaki yerini alıyor. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve altıncı koşu olan Tevfik Çelikoğlu koşusu başladı. Orta kulvardan gelen on iki numaralı Supersonic Boom liderliği aldı. bir buçuk boy geride ikinciliğe dışarıdan yedi numaralı Modern Warrior girerken iki boy geride iç kulvarda altı numaralı Fleximo vardı. Hemen dışında üçüncülüğe on numaralı Southern Fire giriyor. Şimdi ikinciliğe kadar girdi. Üçüncülükte kaldı içeride yedi numaralı Modern Warrior. Bu üçlünün iki boy gerisinde orta kulvarda bir numaralı The Protector, yarım boy geride içeride beşincilikte altı numaralı Fleximum var. Bir boy geride orta kulvarda beş numaralı Database, hemen dışına on bir numaralı War Hero geldi. Yarım boy gerilerinde orta kulvarda dört numaralı Assalt'ın bir buçuk boy geride içeride sekiz numaralı Minurtor, onun iki boy gerisinde iki numaralı Brave Champion, bir boy kadar geride içeride dokuz numaralı Purosangue'nun bir buçuk boy kadar gerisinde şimdi üç numaralı Magic Weapon var. Yarım boy geride içeride on dört numaralı Grey Ghost, onun hemen dışında da on üç numaralı Hop Bridge sırasıyla son sekiz yüz metreye yaklaşılıyor. on iki numaralı Supersonic Boom önde, bir boy gerisinde orta kulvarda on numaralı Southern Fire, yarım boy geride dışarıda on bir numaralı War Hero, hemen içinde yedi numaralı Modern Warrior, iki boy geride bir numaralı Protector, içine altı numaralı Fleximan geldi, daha sonra dışarıda beş numaralı Database, yarım boy geride içeride sekiz numaralı Minurtor, iki boy geride iki numaralı Brave Champion, daha sonra dört numaralı Assault'ın içinde on üç numaralı Magic Weapon, yarım boy kadar geride on dört numaralı Grey Ghost, dışlarında da on üç numaralı Hop Bridge sırasıyla düzlüğe çıkıldı. on numaralı Southern Fire temposunu artırdı. on iki numaralı Super on iki bu Supersonic Boom içerideki yedi numaralı Modern Warrior'ı yakaladı. üç safkan arasındaki mücadelede asfaltla yedi numaralı Modern Warrior önde dışarıdan. beş numaralı Database'in atakları orta kulvardan da on numaralı Southern Fire içeriden dokuz numaralı Purosangue'nin ve içeriden de altı numaralı Fleximon'ın çabaları var. yedi numaralı Modern Warrior'ı dışarıdan gelen beş numaralı Database içeride dokuz numaralı Purosangue'ye yakaladılar. dokuz numaralı Purosangue'ye geçiyor. Tekrar yedi numaralı Modern Warrior geliyor. dokuz numaralı Purosangue koşuyu kazanıyor. yedi numaralı Modern Warrior ikinci, beş numaralı Database üçüncü, üç numaralı Magic Weapon koşuyu dördüncü tamamladı. iki numaralı Brave Champions'a koşunun beşincisi oldu. dokuz numaralı Purosangue Gökhan Kocakaya ile altıncı koşu olan Tevfik Çelikoğlu koşusunu kazandı.